Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Rise Online'daki ilk videomuz olsun ve başta gördüğünüz gibi kaç karakterle başlıyoruz ve ne yapacağız? Bunları hemen geçelim. Bu videoyu Rise Online'ın açılacağı gün sabah paylaşacağım. Gün içerisinde ben şehir dışına çıkacağım. Geldiğimde direkt Rise Online'a başlayacağım. Büyük ihtimalle açılışı yetişirim arkadaşlar. Şimdi Rise Online'da ne yapacağız? Hedefimiz ne olacak arkadaşlar? Bir tane asasımız olacak. Ana karakterimiz ve bu karakterimizi dizmek için iki tane BP Priest açacağız. Yani iki tane bilgisayar açtık ve bu iki tane bilgisayar Rise Online'a yükledik. Ve bu priestler sürekli row'da, işte sağ solda slotlarda, hem slottaki farm droplarını 24 saatlik farm droplarını size göstermiş olacağım. Hem de bu priestler 24 saatte ne kasarsa direkt kastıklarını ana karakterimize, asasımıza aktaracağız. Ama öncesinde şöyle de bir şey yapmamız gerekiyor. Priestlerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Level sınırlarını maksimuma çıkartmamız gerekiyor. Yani priest karakterlerimizi bizim arkadaşlar 75 seviyeye ulaşması gerekiyor. Çünkü 8 tane bilgisayarımızı aktif etmedik. Amacımız hani çok da abartmaya gerek yok bence. 2 tane priest gayet de yeterli asas karakteri kasmak için ki işe falan gittiğimde asas karakter sürekli priest karakterlere yardım edecek zaten. O da rolde olacak. 3 karakter bir slota döner herhalde. Çok bir şey bırakmasına gerek yok döndüğüm slotun. Mesela günde işte 1 GB, 2 GB, 3 GB gibi bir para bırakmasına gerek yok. Günde çarbaşı 15, 20M, 30M, 40M kassa bana yeter arkadaşlar. Hani 3 çarın geliri günde 50-60M, 1 GB civarı olsa o slot bana yeterli. Ha baktık ki canımızı sıkıyorlar. Nereye gitsek kafamıza getirip 8 karakterler koyuyorlar. Çünkü biraz infosunu aldım. 8 karakter başlayacak çok çok fazla arkadaş var. Hani 8 karakter dediğime bakmayın. Bir slota 8 karakter. Hani ben 56 karakterle başlayacak arkadaş biliyorum. 30 karakterle başlayacak. Çok fazla böyle bilgisayar sayısını arttırarak farm yapmaya. Çünkü GB piyasası biliyorsunuz ister istemez çok fazla olacak. O yüzden bu arkadaşlar para kazanmak amacıyla böyle girişimlerde bulunacaklar. Eğer çok canımızı sıkarlarsa yan bilgisayarlarımız var. Hemen aktif ederiz. Rise yükleriz. Premium'larını çeker. Biz de onların yaptıklarını onlara yaparız arkadaşlar. Herhangi bir problem yok burada. Ön kaydı Galia mı ne var arkadaşlar? Ona yaptım ben. Girince zaten server'ın ismine bakacağım. Server'ın ismine hiç bakmadım bile. Sadece ön kaydı yaptım. Geçtim. Hep beraber girip bakacağız server'a. Büyük ihtimal açılışta böyle hardcore abanmaya gerek yok. Siz de abanmayın. Çünkü o ara laglar olsun, geri atmalar olsun, oyundan düşmeler çok fazla olacağı için biraz kendinizi yorarsınız. Serimizin gidişatını söyledik. Siz de mesela yani evde 3 tane bilgisayarınız var. Karakterinizi nasıl dizebilirsiniz? Bunları göstereceğim arkadaşlar. Alacağımız premiumları, işte paketleri hepsini şimdi beraber inceleyeceğiz. Ama öncesinde tekrardan Rise Online'a yeni 2 server hayırlı olsun diyoruz ve biz de artık bu saatten sonra Rise Online ve Knight Online'ı aynı anda oynamaya, ne Rise Online'a geçip Knight Online'ı gömmeye, ne Knight Online'a geçip Rise Online'ı gömme işine girmiyoruz arkadaşlar. İkisini de aktif olarak oynayacağız. Aynı zamanda yan bilgisayarlarımız aktif. Yan bilgisayarlarımız ki ana bilgisayarımda da hem Rise'e hem Knight'ı aynı anda alacağım. Hemen ekran paylaşmakta Knight'ı yan tarafa alacağım arkadaşlar. Knight videosu çekerken Knight'ı bu tarafa, Rise o tarafa alacağım. Çift ekran oynuyorum. İkisinin de videosunu düzenli olarak atmaya çalışacağım. Herhangi bir sıkıntı yok. Rise'da farm yaparak iki karakterle, hatta 3 karakter diyebiliriz. 3 karakterle farm yaparak ana karakterimize item almayı, Knight'ta da Dyrus'ta pazarımız aktif olarak devam edecek arkadaşlar.
Rise'daki düzenimi oturtana kadar Knight Online'ı biraz aksatabilirim ama genelde Rise ön planda olacak. Knight arkada, zaten düzenli bir kurulumuz var. Düzenli bir alışveriş yapan arkadaşlarımız var. Dairis'te pazar yaptığımızı bilen aktif binlerce kişi var. Bu yüzden Knight biraz arka planda kalabilir ama genelde Rise'da iç içe olacağız arkadaşlar. Bu arada yani şu an sizde videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama eski bilgisi biliyorsunuz, ben Rise'ın ilk server'ın başına 2 ay oynadım. Size video attım. 15.000, 20.000, 25.000 izlendi o videolar. Ya şöyle arka plana bakıyorum. Abi gerçekten efekt olarak muazzam. Oyun iyi ama ben oyunu övmüyorum şu an. Şu an aldığım kasayı övüyorum arkadaşlar. 350 FPS'e çıkıyor bilgisayarım. Efsane güzel, efsane videolar gelecek. Yani şu an ağaçların yapraklarını bile sayabiliyorum. Hani en sondaki, sağ üstteki en sondaki ağaçların yapraklarını bile sayabiliyorum. Her şey muazzam gözüküyor. Karakterlerin detaylarını net bir şekilde görebiliyorum. Koşarken, video açıkken kasma falan yok arkadaşlar. Muazzam bir kasa dizmişiz. Şu an gerçekten hani böyle seve seve bakıyorum. Ama dediğim gibi Rise Online'daki serimizde iki tane BP'miz ana karakterimizi, asasımızı, ana karakterimizi dizmek üzerine olacak arkadaşlar. İki tane Priest, bir tane asas dizecek. Bu serinin ismi ne olabilir? Bana bir seri ismi önerebilir misiniz? Güzel bir seri ismi olsun istiyorum. Dikkat çekici. Bu arada 3 karakterin avantajını çok yaşayacağız arkadaşlar. Bunları da göreceksiniz zaten. İki tane Priest'imi ilk önce... Ya seri o kadar uzun olacak ki. Çünkü hedefimiz ilk önce Priest'lerimize level kasmak. 3 karakterimize aynı anda level kasmak. Ondan sonra Priest'lerimizi itemlendirmek. Ondan sonra asasımızı itemlendirmek. Düşün. İlk önce levelleri kasıyorsun. Sonra Priest'lerini item koyuyorsun. Priest'ler slotu daha rahat dönüyor ve case'e vermiyor. Bu sayede siz artık yavaş yavaş ana karakterinize item koyuyorsunuz. Gayet muazzam bir seri olacağını düşünüyorum. Mesai saatlerim çok ağır olduğu için aktif olarak böyle 7/24 oyunda hardcore bir işlevimiz olmayacak ama Robot sayesinde AFK bir şekilde çok güzel içerikler sizi bekliyor arkadaşlar. Akşam 6'da Rise Online yeni serverlar açıldığında hep beraber orada olacağız zaten. Orada tekrardan görüşürüz. Bu arada Rise Online'da level kasmak isteyen 3 tane karakterim var. 5 tane arkadaş varsa gelsin WhatsApp'tan bana yazsın, kanka ben de Rise Online'da level kasacağım. Hep beraber akşam girelim. Rise Online'da levelimizi kasalım arkadaşlar. Ben ilk sunucu oynadığım için şu anki açacak sunucularda nerede X kasılır falan bunları aşağı yukarı biliyorum arkadaşlar. Hani şeye kadar böyle 60 levele kadar hardcore bir görev yapmamıza gerek yok. 60 levele kadar belli başlı bir X slotuna oturup orada Raw sayesinde güzelce XP'mizi kasarız. Bu seri sadece bizim için değil arkadaşlar, sizin için de iyi olacak. Çünkü Rise Online'ı bilmeyen, nerede farm yapacağını bilmeyen arkadaşlar varsa bunu hep beraber öğreneceğiz. Ben de YouTube'dan birçok video izledim. Şu an aşağı yukarı kafamda 5-6 tane slot nerede farm yapabilirim, bunların hepsini videolar sayesinde öğrendim ama son gelen güncellemelerde slotlar nerf yedi mi yemedi veyahut da bufflandı mı bufflanmadı mı bilmiyoruz. Bunları bol bol deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları da hep beraber göreceğiz. Ekstra olarak söylenecek pek bir şey var mı? Pazar muhabbeti var arkadaşlar. Pazar konusunda da biz Rise yönetimi ekibiyle de birebir konuşabiliyoruz. Hani Ya burada eleştirmek istemiyorum ama birebir yönetimle muhabbet sohbet edebiliyoruz arkadaşlar. WhatsApp'tan konuşabiliyoruz, araşabiliyoruz yönetim ile. İnce detayın altını çiziyorum. İnşallah her zaman da böyle kalmaya devam ederler. Tamam, bütün userlerle tek tek telefonla veyahut da WhatsApp'tan görüşme ihtimalleri yok ama dediğim gibi çok fazla kişiye hitap eden insanları görseler yeter. Çünkü her zaman söylüyorum, siz sıkıntılarınızı, dertlerinizi, ya kanka bu droplar leş, işte pazar sisteminde şöyle bir sıkıntı var, X'te şöyle bir sıkıntı var diye söylüyorsunuz veya partide görüyoruz. Biz bunları Rise ekibine zaten bildiriyoruz arkadaşlar. Bencil davranmıyoruz. Oyunun biraz daha kendini geliştirmesi ve insanları memnun etmesi için biz bunları zaten birinci sunucuda söylüyorduk. Burada da söylemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden birebir bize irtibat kurdukları için de kendilerine teşekkür ediyoruz. Ekstradan bu muhabbet yaparken Rise Online yönetimiyle şunu da konuşuyor arkadaşlar. Bana sordukları soru şu oldu. Rise Online'da pazar yapacak mısın? Aslında birçok arkadaşımın dert yandığı pazarcılar. Arkadaşlar pazarcılardan dert yanıyorsunuz. Ama pazarcılardan dert yanarken pazarcıların boyuna gerçekten bir şey katmadığını düşünüyorsunuz. Bak burada ya bilmiyorum ya fevri davranıyorsunuz ya gerçekten anlamıyorsunuz ya da anlıyorsunuz ama bilerek yapıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben düşün 500K ile ben buraya pazara başladım. Bakın adam Vixen bastı. Sol altta görüyorsunuz Vixen bastı. Bu arada bu taraflar falan komple değişmiş ilk seri ve anlaşılabilir ve net olmuş. Gayet tatlı olmuş. Güzel. Şu an ya şu anki gözlemim ilk server'a göre arasında dünya kadar fark var ama daha oynamadığım için büyük ihtimal bir ton da eksik vardır. Ama hepsini çözeceğiz beraber arkadaşlar. Şunu söyleyecektim ben. Lafım yarıda kaldı. Rise ekibiyle pazar konusunda konuştuk ve pazar konusunda da bazılarının haklı, bazılarının haksız olduğu yerler var arkadaşlar. Pazarcılar oyunu öldürmez arkadaşlar. Bakın pazarcılar oyun piyasasının elde tutmasına yarar. Yani adam 500K sermaye bağlıyorsa şu Vixen diyelim ki 5 GB. Oyun içerisinde 5 GB. Pazarcı bunu 450'ye 460'a alır, 5 GB'ye satar. 250-300'e mi alamaz arkadaşlar, öyle bir şey yok. 250-300'e mi ne zaman alır biliyor musunuz? Gerçekten o oyunda pazarcı aktif olarak çok değilse, oyunda Dorion kampında yeterince sermaye yoksa, yeterince pazarcı yoksa o zaman 250-300 M'den alır. Neden? Rakip yok. Adamın kafası rahat. Sen bunu basıyorsun 2 gün millet gibi 500'e koyuyorsun. Yok, satılmıyor. Tak 490 düşürüyorsun. Adam <laughs> görüyor, adamın el armut mu topluyor? O da 490'a koyuyor. O 460, 470, 430, 440, 420 derken herkes birbirine case atıyor. Çünkü oyuncu hiçbir zaman itemim normal fiyattan satılsın demez. İtemim bir an önce satılsın der. İşte burada devreye aslında pazarcı muhabbeti giriyor. Bu adamlar elinde isterse 5 tane Vixen olsun, 6. Vixen Bow'u da alıyor. Ve aynı fiyattan alıyor. 450 almaz, 445 alır, 440 alır. Ama alır.
O yüzden gerçekten piyasanın sabitlenmesi, yatırdığınız paraların birkaç ay sonra hala değerini koruması için gerçekten pazarcı önemli. Ama bunu anlamayan arkadaşlar var maalesef. Ben de oyuncuyken aslında itemlerimi pazarcıya veriyorum. Çünkü istediğiniz item istediğiniz zaman satılmıyor. Pazarcının da zaten burada yaptığı iş bu. Nasıl sen farm yapıyorsan, PK atıyorsan, onu yapıyorsan, bunu yapıyorsan, o adamın da bu oyundaki aktifliği bu. Yani bir item elinde bir hafta kalsa da bir hafta niye kaldı diye ağlamasına gerek yok. Çünkü adamın işi o. Sen bir hafta PK boyunca PK attın mı? Ya ben bir hafta boyunca niye PK attım? Veyahut da bir hafta farm atınca bir hafta niye farm attım diyor mu? Demiyorsun. O adam da elinde item bir hafta kalırsa niye kaldı demiyor. Çünkü sadece o itemin başını beklemiyor. Elinde onlarca item var. Herhangi bir tanesi satıyor. O günü kurtarıyor. O ona yetiyor. Ha, bunu server'ın başı için söylemiyorum arkadaşlar. 3-5 ay sonraki piyasadan ve pazar durumundan bahsediyorum arkadaşlar. Rise Online yönetmenin o sorusuna istinaden ben de onlara şunu söyledim. Evet, ben burada pazar yaparım. YouTube'a pazar içeriği de çıkartırım. Ama piyasanın bir tık oturması, ben buraya bir maddiyat bağlayacağım ve bu maddiyata istinaden piyasaya biraz güvenmem lazım. Bunun için de 3. 5. ayını doldurması lazım server'ın. Premiumları çekeceğim ve bir ay boyunca Row'dan farm'a abanmaya çalışacağım. Ama iş sebebiyle ben karakterlere bakamam, KS geldi mi yan bilgisayar aktif edemem vesaire vesaire, böyle beni yoracak çok çok ultra bir şey çıkarsa o zaman pazarı erken de geçebiliriz. Ya seri niye bıraktın, yarıda kaldı falan filan şimdiden demeyelim arkadaşlar. Çünkü aktif çalışıyoruz. Ve nasip olursa da işte 15 güne falan ikinci çocuk geliyor. O yüzden Şubat ayının 15'i gibi ben bir 10 gün falan olmayacağım. O ara video gelmeyecek. Geldiğimizde süreç nasıl ilerleyecek? Bunları zaten hep beraber göreceğiz. Ama aktif çalışan arkadaşlar, hepiniz çoğunuz aktif çalışıyorsunuz ve bu çalışma hayatındaki düzeni, yoğunluğu, aktifliği, bilgisayara ayıracak vaktinizi benden iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için ayrı bir tartışmaya girmeyeceğim. İnşallah istediğimiz gibi gider. Karakterlerimiz istediğimiz gibi slot döner de 2, 3, 4, 5 ay pazar serisini ayrı yaparız. Farm serisiyle devam etmeye ayrı yaparız. Bunların hepsini inşallah farklı farklı yaparız ama ben oyuna böyle başlamak istiyorum ve böyle başlayacağım. Çok da lafı uzattım, muhabbet, sohbet oldu. Oyun hakkında detay vermedim, farkındayım. Oyun ile alakalı detaylar arkadaşlar tabii ki oyunu oynarken vereceğiz. Her videomuzda oyunu ya eleştireceğiz ya öveceğiz. Ha, övmek derken yalakalık babında değil. Eleştirmek derken de olan bir şey olmuyor gibi göstermekten bahsetmiyorum. Hakkını vere vere. Eleştirilecek bir şey varsa gerçekten eleştirileceğiz. Bu oyunu daha iyi olabilmesi için eleştireceğiz. Oyunu gömmek için eleştirmeyeceğiz. Veyahut da överken de evet böyle böyle bir şey yapmışsınız, elinize sağlık diyerekten Rise ekibine mane olarak destek babında tabii ki de öveceğiz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Akşam 6'da ben Rise'a Galia serverında başlıyorum. Hemen XP abanacağız arkadaşlar. İlk karakterlerimizin levelini kazacağız. Heyecanlıyım. Cache'lerini yükleyeceğim şimdi. Ön kayıtlarını yaptım. Yan karakterleri açacağım. Onlarla uğraşacağım. Haydi bakalım, akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada dediğim gibi 5 tane arkadaş bana WhatsApp'tan yazarsa onlarla beraber bir parti kurarız. Haydi görüşmek üzere.